Missing someone. Missing someone. Missing someone. Love with all your Missing someone.
Merhaba arkadaşlar, yeni Clash of Clans videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Lav Balon saldırısı göstereceğim. Lig savaşında e, güzel saldırılarım var. E, Lav Balon da zaten son zamanların kullanılan yaygın bir saldırısı haline gelmeye başladı. E, onlarla beraber size göstermiş olayım. Yeni savunmalar var elimizde. Güzel şekilde fullenmiş köyler çıktı. Hoşuma giden saldırıları sizin için derlemiş oldum. Şöyle bu köyden başlayalım. Öncelikle rakibin yapmış olduğu bir saldırı. Bir tane kaya saçar yan tarafta e, sıkıntı çıkartacak bir saldırı ama tabii lav balonla beraber bu görünmezlik büyüsü geldi. Ya artık köylerin tamamıyla lav balona hazır hale getiriyorlar köyü. E, bunun için de kenar kısımları temizliyor. Farkındaysanız kaya saçarın bir tanesi çıktı. Klan kalesinin neredeyse temizledi. Artı belediye binasını da görünmezlik yardımıyla almış oldu süper büyücüler. Geriye de barbarın temizleme işlemi kalıyor. Okçu kraliçe de yolladı orada, hem golemi temizleyecekler hem de buradaki er kaya saçara kadar alacaklardır. Şöylelikle köyün yarısı temizlenmiş oldu. Şuradaki çoklu cehennem kulesi balonlara problem çıkartıyor. Tabi onların yanında okçu kraliçe ile kraliyet şampiyonu da aslında indirse bir nebze olsun ordusu rahatlamış olur. Onlar da başlı başına bir problem. E, ondan şurayı bir indireceklerdir diye düşünüyorum. Hatta bir bakalım duvarı kırarsa cehennemle beraber bak görünmezliği direkt attı. Şuradaki çoklu cehennem kulesiyle okçu kraliçeyi aradan çıkarmaya çalışacaklardır. Bak onu indirdi ve okçu kraliçesinin de gideceğini görür görmez direkt şöyle bakalım. Direkt balonlarını üst kısımdan saldı. İlkten lav tasısıyla beraber buz golemini yolladı ee, ve sol kısımdan yollamış oldu. Orada içeri kısma yoğunlaştı ve koruyucunun özelliğine daha basmadı bile. Farkındaysanız yeni fazla bir savunma kalmadı. yüz yetmişini temizledikten sonra basmış oldu. Buz golemi de ölmüyor. Şuradaki cehennem ona kilitlenip kalacak. Anca yeni şekilde bitip etrafını dondurdu. Oradaki kraliyet şampiyonu da herhangi bir iş yapmamış oldu. Burada bir toplu vuracak büyücü kulesi var. O da e, patlayan buz tazısının yavruları biraz yavaşlatıyor onu. Böylelikle köyü farkındaysanız şiir gibi hızlı şekilde fulleyerek Klan Ligi savaşına başlamış oldu. Yani köyü çok basit gösteriyor bu saldırı bence ya. Eğer yapabilen için çok basit ve e, kolay şekilde fulleneceğini sanıyor. Ama tabii biz yap yani yapanlar için, yeni saldırı saldırıya alışmayanlar için girdiği zaman şu kenar kısımlarında <laughs> haşat oluyor tüm balonlar. Bunlar da iyi şekilde güzel yerleri nokta atışı yaparak temizliyorlar. Diğer bir saldırıya geçelim.
Yine birinci günden üç tane lav tası var burada. Deminki gibi buz tazılardan almamış. Ee, bir bakı aşağı kısımda sıkıntı bir köy. Çokça karşımıza gelecek bir köy. Hiç uğraşmadı. Hava öpmesi var diye bak oraya bir tane şey atacaktır. İçeri kadar görünmezliğini attı. Öfkesini yolladı. Bir görünmezlik daha belediye binasını indirdiği, bir, belki bir tane daha kullanırsa peş peşe. Bakalım dur dur dur. Şuradaki kaya saçarı da alır diye düşünüyorum. Öfkeden çıktılar ama almayı da becerdiler. Yani şurayı temizledi köy. Köyü bitirdi hemen hemen. Yani tüm şeyi buraya yığmışlardı. Çünkü alt kısmı normalde koruyucu, farkındaysanız koruyucusu olsa şeyi, e, melekle beraber okçu kraliçesi şuraya kadar yürüyebilir yani neredeyse. Önden bir tane buz golemi gönderse o kısmı alabilir rahat şekilde. Yine tabii e, temizleme görevini barbar artı okçu kraliçesiyle kenar kısımları verdi. E, köyün şu kısmı tamamıyla bir boş. Yani yüzde otuzunu rahat şekilde alacak. Belediye klan kalesinde kenar kısmında temizlemiş oluyor. Bir bakalım süreyi de iyi kullanması lazım. Gerçi burada balon saldırısında süre sıkıntısı yaşayan çok nadir insan var. Bu kısmı açacak. İçeri odaklandırdı. Orada okçu kraliçesi bir önceki saldırıda gördünüz ya. Yine bu saldırıda okçu kraliçeyi aradan çıkartıyorlar hemen hemen. Burada çoklu cehennemi yok. Tekli cehennem var. Lav tasını kenar kısmından yolluyor. Arkasından dört beş tane dört tane balon yolladı. Şuradan bir tane daha attı. Yine arkasından balon yolladı dört beş tane. İç kısımda hızlandırma beraber oradan hızlı şekilde ilerleyecekler. Bak şurada kaya saçar, taktik avcı uçağı hep problem. Tam havaya açar açmaz ateşini koruyucunun özelliğine bastı. Çünkü balonlarına zarar vermedi. Bir tane hızlandırma atması lazım. Çünkü Teslalar ve büyücü kuleleri fazla alan hasarı vuruyor. Büyücü kuleleri. Alan hasarı vuran yerlere geldiği zaman da hızlandırma büyüsünü atarak oradan hızlı çıkmaya çalışıyor. Bir bakalım oradaki havayı da aldıktan sonra kalan yerleri çok güzel şekilde e, balonları alacaktır zaten. E, dal kavuklarla beraber e, kenarları temizleyicileri de çok fazla. Bak şeyleri de bile, minyonları bile, goblinleri bile, şeyleri bile iş yapıyor orada. Hepsi okçusu. E, böylelikle bu köyü de üçlemiş oldu birinci günde. Yani lig savaşında çokça görebileceğimiz bir saldırı. Artık tabii süper büyü-, süper büyücü geldikten sonra, görünmezlik geldikten sonra balon saldırısı bir tık öne çıkmış oldu. Tabii hep rakibi göstermeyelim. Bizim de yapmış olduğumuz saldırılar var. İki tane lav tası, bir tane buz gol tasından itibariyle e, belediye binasını orada almaya çalışacağız. Bak bir tane attı, hepsinden de şu kısımda çok güzel görünmezlik büyüsü, bir tane öfke, bir tane daha görünmezlik büyüsü atarak, çünkü bak çok az bir canı kaldı. Belediye binasını aldık ama sıkıntı, bir tane daha atabiliriz. Çünkü orada ne kadar herolarda olduğu için ne kadar çıkartırsak aradan iyi ama tabii oradaki e, hava sirkülasyonu bizim işimizi bir nebze olsun bozmuş oldu. Tabii belediye binasını indirdik. Burada rahat olmanız lazım. Lan kalesi çıktı. Kenar kısımda temizliyor. Okçuyla şu kısımlara kadar temizleyecektir. Aslında şuradan bir tanesini de indirmesi gerekiyordu.
Kraliyet şampiyonu da indirdi. Okçu kraliçesi de burada kaynadığı için de lav balonu bir bakalım. Oh, kaya saçarı da aldı. Kraliyet şampiyonu indirdi. Okçu kraliçesi indirdi. Şu an artık lav tazılarının görevi. Temizleme görevi diyelim biz buna. Koruyucusunu atacak arkalarından. Ya kendi balonlarını bir nevi tazı yardımıyla korumuş oluyor. Hem buradan şuradan yollayabilir, hem buradan yolluyor, hem şuradan yollayarak köyün içindeki tuzakları bulmaya çalışıyor bir nevi. Bak e, kay, taktik avcı uçağı ilk vuruşunda koruyucunun özelliğine basmadı. E, şimdi şuraya belki şuradaki kaya saçarı görmüş, e, ona göre davranıyordur. Ordusunu ona göre ilerletecektir. İki tane dondurması var. Hızlandırma büyülerini atarak alan hasarı vuran büyücü kulelerinden hızlıca çıkmış oldu. Dur bakalım. Koruyucunun özelliğine yeni bastı. Dediğim gibi kaya saçarı kendisine bir hedef belirledi. Şuradaki kaya saçarı aldıktan sonra kalan kısımları ordusu çok rahat temizleyecektir. Bu saldırımız da bu şekilde olsun. Bence bu gayet güzel saldırmış. Hani burada fazla bir etki ettiği gözlemlenmese de görünmezlik büyüsüyle şeyin, ama okçu kraliçesiyle ve belediye binasını aldığı için bence görevini yerine getirmiş oldu. Bu saldırı da bu şekildeydi. Şöyle bu saldırıdan başlayayım. Ejderha görünmezlik saldırısı var farkındaysanız. üç tane görünmezlik büyüsü almış. Bu ben normalde birinci görünmezlik yap yapmaya başladım ama ejderha yarası yapıyorum. Bu saldırıda size deneyeyim. E, kendim yapmış olduğum saldırıyı da atacağım. Şöyle belediye binasına, köy binasına yakın yerde attı. Çok güzel temizlenecek bir yer var aslında burada. Cehennemleri indirdi, havayı indirdi. Klan kalesini boşalttı. Bak şuradan biraz daha çıkarsa bak cehennemi de almış oldu. Topu da alır mı? Ya böyle güzel şekilde o aslında temizledi. Yani ejderhalar rahat şekilde buradan yürüyebilir. Buradaki ejderha da sıkıntı. Hero'ları güzel oluyor. Bak, bebek ejderhanın şansı bile olmadı. Hatta ejderha bile temizler yani. Ejder bir dönsün ona. Bir iki bir tane daha vur. Aynen. Süper minyon da var arkasında ve balonlarla beraber şu an çok fazla dağılacak bir ortamları yok. Ee, gidecekleri yerleri belli. Koruyucunun özelliğini erkenden basmadı. Bekletiyor biraz daha. Kaya saçara gelir diye düşünüyorum. O tarafta basar diye düşünüyorum ama bir bakalım aynen. Oradaki iki tane ejderi de içine aldıktan sonra e, koruyucunun özelliğine basmış oldu. Şu aşamaya kadar rahat edecektir. Öfkeyi kullanıp içeriden bakalım. Aynen taktik avcı uçağını aldı. Orada okçuyu aldı öfke yardımıyla. Son bir belası şu hava püskürtmesi, kaya saçarı ve büyücü şeyle koruyucuları var. Onun haricinde e, kraliyet şampiyonunu alt kısımdan salarak heroları devam ederek e, çok güzel köyü temizlemiş oldu ve tabi burayı iyi kullandı görünmezlik büyüsünü. Ya, süper büyücüler de iyi iş yaptı orada. Sadece e, geriye kalan e, ejderler yürümesi kaldı bir nevi. Hem dağılmaya fırsat vermedi. E, böylelikle üçlemeye doğru gidiyor. Üçlemiş oldu yani. Çünkü kraliyet şampiyonu ve bar, e, okçu kraliçenin de özelliği duruyor. Hatta bas şunu, oradaki havayı alsın. Aynen. Şöyle kalanını da hızlandırayım ben sizler için. Tabi bunu gösterdik. Bir de bunun e, minyonlusu var. E, minyonlu saldırısını göstereyim size.
Şöyle e, ejder süper minyonlu saldırısı ve yarasa almış. Birden fazla etkiden var. Yarasa büyüsü bence ejderle beraber güzel iş yapıyor. Ben kendim de deniyorum. Zaten böyle bir saldırım var. Ben süper minyon yerine balon almayı tercih ediyorum. Hatta bir tane buz golemi alıyorum. Kenar kısımları temizlensin diye. E, normal aşamada ben e, girmiş olsaydım köye, direkt Zeppelin'le belediye binasını verip şu kısmı e, buz golemi Barbar Kral okçu yardımıyla almaya çalışırdım. E, bu kısımdan da ordumu sokardım. E, yarasa büyüleri de zaten e, şurada şu ordum şuraya geldiğinden nazaran şurası tam dondurmaya müsait bir alan. Bak alt kısmı okçuyla bir nevi kenar temizliği yapıyor. İçeri kadar iyi soktu ordusunu ama öfkeyle beraber belediyesi binasının çok dağıldı. Bak o da aslında benim dediğim yeri temizliyor ama dondurmayı atmadı biraz. Şimdi kullanmış oldu. Bir tane daha atacaktır hemen. Tüm dondurmaları hemen hemen orada kullandı. Kalan kısmı da yarasıları hızlı şekilde temizleyecektir zaten. Hem cehennemi oluyor hem kraliyet şampiyonun kapışmasını gördünüz orada bir. Bak buradaki testleri da alacak. Köyü fullemesini e, ana etken oldu oradaki yarasalar. Aslında bir tane daha bu ejder minyon saldırısı gösterebilirim size. Bir tane daha göstereyim hatta bu saldırıdan sonra. Şöyle hızlandırayım sizin için. Yine böyle bir köy var. Şöyle baktığımız zaman koruyucu büyücü kuleleri bu kısımda yarasayı teşkil edecek. Bir tane burada, bir tane burada çoklu cehennem var. Bunlar problem oluşturacak şeyler yarasaya. Hem tabi ejderlerine de bir, üç, iki, üç tanesi aşağıda var. bir, iki, üç, dört tane problem oluşturarak üst kısımda var. Üst kısımdan saldı süper minyon ejderleriyle beraber yedi tane mi ne balon almıştı herhalde. Alt kısmı iyi şekilde temizliyor ve klan kalesi çıktı. Koruyucunun özelliğine biraz geç basıyor. Çünkü Zeppelin'in kaleye gitmesi gerek ve Zeppelin bak orada çok güzel koruyucu şey Zeppelin'i korudu ve belediye binasının oraya bir tane öfke atarak orayı aradan çıkarmış oldu. Bir de şurayı aradan çıkartırsa büyük olasılıkla şeylerini salacaktır herhalde. Yarasa büyülerini sağlayacaktır. Şu an biraz tıkandı gibi duruyordu. Bir bakalım aşağı kısımda üç tane saymıştım. bir, iki, üçlü devam ediyor. Bakalım yarasa büyülerini saldı. Bir dondurma şu bir tane kısmı atacak. Bir tane daha orada kullandı. Şu çok dışarıda. Şuraya da bir tane atacaktır büyük olasılıkla ve geç kaldı ya. Geç, geç kaldı ve onun aslında bir tane şuraya erken kısımda atsaydı e, buraya kadar düzgün şekilde yarasalar temizleyecekti. Kraliyet şampiyonun okçuyu indirmesi güzel oldu. Ama e, burada çok fazla bunlara vuracak var. Mesela cehennem bir problem. Hava şeyi de var. Savunması da var burada. Yani dört tane iki tane ejderi süper minyonların burada e, fazla vurduğu hasardan kaynaklı olarak da bu köyü alacak. Yoksa sıkıntı yaşayacak. Yani ejderler hem ağır kaldığı için de bak e, fazla vurduğu için buradaki savunmaları hızlı şekilde e, düşürmüş oldu. Bu tek başına bir hava savunmasını aldı. Böylelikle koruyucu orada biraz nefes alıp kalan köyü de üçlemiş oldu. Şöyle hızlandırayım ben size.
Videoyu buraya kadar izlediyseniz şimdiden teşekkür ederim. Herkese iyi seyirler. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın.
I remember. Am I real?